Galatasaray'ın transfer hedefi Federico Chiesa'yı tanıyalım. İtalyan kanat oyuncusu, hücumda birçok pozisyonda oynayabilmesi ve yüksek teknik becerisiyle dikkat çekiyor. Federico Chiesa, 1997 yılında Cenova'da dünyaya geldi. İtalya futbol tarihinin en önemli oyuncularından olan Enrico Chiesa'nın izinden gitmek isteyen Federico Chiesa, futbola 5 yaşında Settignanese takımında başladı. Burada 5 yıl geçiren Federico Chiesa, 2007 yılında daha önce babasının da formasını giymiş olduğu Fiorentina'nın altyapısına katıldı. 2016 yılına kadar altyapıda oynayan Chiesa, Şubat 2016'da Fiorentina ile profesyonel sözleşme imzaladı. Profesyonel kariyerinin ilk resmi maçına 2016-2017 sezonunun açılış maçında Juventus karşısında çıktı. İlk profesyonel golünü ise UEFA Avrupa Ligi'nde Azerbaycan ekibi Karabağ karşısında aynı sezonda attı. Fiorentina'da geçirdiği 4 sezonda toplam 153 maça çıkan Chiesa 34 gol ve 26 asist kaydetti. Sonrasında ise 2 yıllığına kiralık olarak 12,6 milyon euro karşılığında Juventus'a transfer oldu. Juventus ile geçen 2 sezonluk kiralık serüveninde bir İtalya Kupası ve bir İtalya Süper Kupası kazanan Chiesa, siyah beyazlı formayla çıktığı 61 maçta 18 gol, 14 asistlik performans gösterdi. Juventus, Chiesa'nın bonservisini 44,6 milyon euro karşılığında aldı. Juventus formasıyla 2 sezon daha geçiren Chiesa, toplamda 70 maça çıktı, 14 gol atıp 8 asist yaptı. İtalya milli takım formasını da düzenli olarak giyen Federico Chiesa, gök mavililerle çıktığı toplam 51 maçta 7 gol attı. İtalya'nın Euro 2020'yi kazanan takımının ana parçalarından biri olan Federico Chiesa, o turnuvada sezonun takımına da seçilmişti. Sizce Galatasaray kanatlarda yaşadığı efektifsizlik sıkıntısını Federico Chiesa transferiyle aşabilir mi?